Suicide Squad'ın ilk teatral fragmanını inceleyeceğimiz Tekrar Stüdyosu'na hoş geldiniz. Doğruyu söyleyeceğim, daha bir şey görmeden sadece Bohemian Rhapsody'yi duyunca bile kendimden geçtim. Beni çoktan satın aldılar. Fragman bir hapishane sahnesiyle başlıyor. Buranın Suicide Squad çizgi romanındaki Belle Reve olduğunu düşünüyorum. Ama eğer Batman ve Superman'in hikayeleriyle birleşecek bir film olacaksa, filmin karakterlerinin çoğunun Batman kötülerinden oluştuğunu düşünürsek buranın Arkham Asylum olduğunu varsayabiliriz. Hoş, ilk gördüğümüz kişi Kaptan Boomerang ki kendisi Batman'in değil, The Flash'ın her iki versiyonu Barry Allen'ın ve Wally West'in düşmanıydı. Benim hatırladığım kadarıyla Batman ile tek alakası Joker Last Laugh olmuştu. Bu çizgi roman filmi etkilemiş mi? Filmi izledikten sonra göreceğiz tabii. Ve Harley Quinn. Tamam, ayrı ayrı Harley Quinn karakterini hem de Margot Robbie'yi seven bir insanım. Ama bir karakter bir insana bu kadar mı yakışır? Bu film onun için yaratılmış gibi ki zaten filmin Harley Quinn'in hikayesi olacağı da söyleniyordu. Belki elinde tuttuğu kitabın önemsiz olduğunu düşünebilirsiniz bu sahnede. Ama aslında ince bir detay var. Quinn, Molly O'Keefe'in Between the Sheets kitabını okuyor. Bunu araştırdım evet maalesef. Gereksiz bir şekilde. Ve bu kitabın konusu bir kadının kötü bir adama aşık olması. Yani Joker'e harika bir gönderme yapılıyor aslında. Sırayla ekibi görüyoruz. Şimdi sıra Will Smith'in oynadığı Deadshot karakterinde. Bu karakter saf bir kötü karakter değil. Paralı asker ve orijinal hikayede kendisi Amanda Waller'ın şantajı ile ekibe katılıyor. Ekibin dengeleyici asker karakterlerinden biri diyebiliriz. Seri animasyon filmindeki ekibe çok bağlı kalmış gibi gözüküyor. Killer Croc'u hücresinde şınav çekerken görüyoruz. Çizgi romanlarda kimyasal deneylerle timsaha dönüşüyordu. Ve burada gördüğümüzden daha büyük ve daha çok timsaha benzeyen bir yapısı vardı. Filmde biraz daha farklı olacak gibi. DC'nin The New 52'sunda Suicide Squad'a katılan El Diablo, bedeninde bir iblisi barındıran ve doğal olarak iblise en bağlantılı olarak insanın aklına gelen ateşi kontrol ediyor. Şimdi bu film kötü adamların iyi şeyler yaptığı bir film ise El Diablo bu filmde yapacağı iyilikler ile iblisten kurtulabilir mi? Bu benim aklımda yani bu filme dair El Diablo ile alakalı soru.
Amanda Waller teyze karşımıza çıkıyor. Kendisi bu sürekli değişen takımın kurucusu sayılır. Genelde kötü tipleri manipüle ederek, şantaj yaparak veya üzerine bomba koyma tehdidiyle karakterlerimizi işinde tutan bir hükümet kadını diyebiliriz herhalde. Kendisi tam olarak kötü değil ancak hani ülkesi için doğru yapan insan, politikacılar falan derler ya, o tipe uyuyor. Filmin de odak noktası olacak karakterlerinden biri. Aslında bu karakter önemsiz gibi geliyor olabilir size. Burada gördüğünüz kişi Ike Barinholtz. Film öncesi dedikodularda hep Hugo Strange olacağı konuşulmuştu. Ama burada Guardian olarak görüyoruz kendisini. Acaba bir sürpriz olabilir mi? Filmin ileriki sahnelerinde bize gösterilmeyecek tahminen fragmanlardaki sahnelerinde bilmiyoruz, göreceğiz. Yüzleri ameliyat maskeleriyle kapalı insanlar görüyoruz. Bu sanırım Suicide Squad'a katılacaklar kaçmasın ya da onlardan izinsiz bir şey yapmasınlar diye takılacak mikro bombaları yapanlar veya takanlar gibi gözüküyor. Bir başka ihtimal daha var. O da ileride göreceksiniz. Joker'in kullandığı bir kimyasal silah var. Onunla alakalı bir şey olabilir.
Was this cheerleading tryouts?
Hi, boys.
Deadshot. Guy shoots
Bir önceki fragmanda Rick Flag ve June Moon yani Enchantress'ın daha önceden bir ilişkisi olduğunu görmüştük. Joker gibi Enchantress'ın da filmdeki rolü tam olarak belli değil.
people. He's a crocodile and he eats people, burns people. You're possessed by a witch and she's just crazy.
What was that? I should hear
Bu sahnede Clint Eastwood'un oğlu Scott Eastwood'tu galiba. Onu görüyoruz. Karakterinin ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz ama gördüğünüz gibi özel timin bir üyesi. Ama söylentilere göre geleceğin Deathstroke'u olabilir.
everyone and escape? Sorry. The voices. <laughs> I'm kidding. That's not what they really said.
This is the deal. You're going somewhere very bad to do something that'll get you killed.
Whoa.
Let's go save the world.
Will Smith'in Deadshot maskesi harika değil mi? Filmde suratında pek kalmayacak gibi duruyor Will Smith'in yüzünün pazarlama değeri yüzünden. Ama yine de görmek güzel. Umarız filmde de kendi yüzünden daha fazla görüyor oluruz.
Show you my toys.
Ve tabii Jared Leto'nun Joker'ini görüyoruz. Leto'nun Joker versiyonu ile ilgili çok eleştiriler geldi. Ama Joker Endgame ve Death in the Family serisinde böyle bir Joker var. Eğer bu serilerdeki gibi mizahtan uzak, tamamen psikopat ve kaotik bir Joker göreceksek neden olmasın, bu surata katlanırız.
Hatırlayacaksınız, Deadshot yukarı doğru ateş ediyordu birkaç sahne önce. Acaba yukarıdaki helikopterde Joker olabilir mi? Burada gördüğünüz gibi Joker'in adamı Frost da helikopterde aşağıya doğru ateş ediyor. Bir sahne önce de Joker'in ateş ettiğini görmüştük. Burada sağdaki gölge Joker'in gölgesi olabilir mi? Ben bunu çok muhtemel görüyorum. Yine Enchantress karşımıza çıkıyor. Arkada Beyaz Saray logosu var ve Amanda Waller teyzeye biraz eğlenelim diyor. Şimdi Enchantress takıma dahil olabilir ve bununla alakalı bir konuda Waller ile konuşuyor olabilir. Ama teori kuracak olursak filmin kötülerinden biri olarak Beyaz Saray'ı ele geçirmiş de olabilir. Ama her şekilde filmde önemli bir rolü olacağı kesin gibi duruyor fragmanın kurgusu göze alındığında. Kaotik Joker savını güçlendiren bir sahne daha. Bu filmde Joker'in rolünün ne olacağını tam olarak bilmiyoruz. Çok söylenti var ama gerçekte bildiğimiz şeyler çok az. Filmde Batman'in de yer aldığını bildiğimizden ısrarla Man of Steel'in devam filmi, bir Superman hikayesi denerek başlanan ama daha sonra DC'nin sinema evreninin başlangıcı denen Batman v Superman'de anlatılamayan Batman hikayesinin daha yani sonradan filmi çektikten sonra değiştiği için bu söyledikleri şey Batman'in hikayesi tam anlatılamamış olabilir. Dolayısıyla orada anlatılamayan Batman hikayesinin bir bölümünü burada doldurmak istemiş olabilirler. Ve sonunda Katana'yı görüyoruz. Arrow dizisinde gördüğümüz bir karakterdi fakat kılıcı evde unutmuştu. Burada orijinaline uygun olarak kurbanlarının ruhlarını çalan kılıcı ile karşımızda. Deadshot'ın Amanda Waller'ın yanında silahını doldurması ve hiç umrunda değilmiş gibi duruyor olması kahramanlarımıza takılan mikro bombaları doğruluyor gibi. Çünkü Amanda Waller who cares diyerek duruyor arkada. Tam bu sahne fragmanda en çok kafa karıştıran sahnelerden biri. Trene ateş ediliyor ve tren ilginç bir şekilde dağılıyor. Acaba bu Green Lantern'in kötülerinden biri olan Tattooed Man olabilir mi? Tattooed Man vücudundaki dövmeleri gerçeğe çevirebiliyordu. Sanki birçok sahnede gördüğümüz, tren dağılırken de gördüğümüz siyah lavramsı şey ve renk spektrumları bunun bir Green Lantern kötüsü olduğuna işaret ediyor. Filmde Tattooed Man'in olacağı da kesin. Ama bunları o mu yapıyor? Şu an pek emin değiliz.
Burada Joker'in bir şey enjekte ettiğini görüyoruz. Ne olduğuna dair bir fikrimiz yok. Ama acaba Suicide Squad'a saldıran özel tim de bu şeyden dolayı saldırıyor olabilir mi? Quinn'i Joker'in arabası olduğunu tahmin ettiğimiz bir arabaya vururken görüyoruz. Joker çoktan aklına girmiş olmalı ve bensiz gitme diye bağırıyor gibi duruyor. Bu arada üzerindeki bluzu unutmayın, ileride lazım olacak. Joker'in beyaz yüz ve yeşil saça sahip olmasının sebebi olan kimyasala atladığını görüyoruz. Harley Quinn'i yarattığı an bu olsa gerek. Gördüğünüz gibi ikisinin etrafında Joker'in mor bluzu ve daha önce söylediğimiz Quinn'in üstündeki mavi bluzun renkleri var. Sonra ne mi oluyor? Saçlarının uçları bu renklere boyanıyor. Kimyasallardan dolayı kalıcı olarak mı yoksa kendisi mi hatıra olsun diye boyadı bilmiyoruz. Ama sonuçta Joker ile olan sahneler bunlardan daha önce geçiyor olmalı. Yani bu savaş sahnelerinden daha önce geçiyor olmalı çünkü saçları bu renkteydi. Daha önce Katana ve Croc'un savaştığını görmüştük ve bu sahnede Croc'u göremiyoruz. Gören varsa yorumlarda dile getirebilir ama ben burada Croc'u göremiyorum. Diğer herkes orada. Monster Enerji içeceği reklamı bile var ama Croc yok. Acaba Katana onu öldürmek zorunda mı kaldı? Yine daha önce Katana'nın gözlerinin değiştiğini görmüştük. Acaba Croc'u öldürdükten sonra onun ruhunu almasıyla mı oldu o gözlerindeki renk değişimleri? Bu sahnedeki farklı bir detay ise gördüğümüz patlama, ya daha doğrusu patlama gibi olan bulutlar. Bunların Green Lantern çizgi romanlarına aşina olanlara yakın geleceğini tahmin ediyorum. Yapısı ve renk paleti nedeniyle. Tattooed Man olmasa bile bir Green Lantern kötüsünün olacağından neredeyse emin gibiyim bu noktada. Burada Quinn'in üstünü çıkarıp helikoptere koştuğunu görüyoruz. Eğer daha önceki tahminimiz doğruysa ve o helikopterde Joker varsa onun karşısına çıkıp üzerindeki etkisinden kurtulmak ya da ona katılmak için helikoptere atlıyor olmalı. Tabi son olarak Margot Robbie'nin maşallahını görüyoruz.
Seriously. Seriously. The hell's wrong with you people?
Fragman böyle sona eriyor. Özellikle Comic-Con'da çizgi roman severlere özel olan fragmandan sonra bir film fragmanında olması gereken her şeyi barındıran bu ilk teatral fragman beni kendimden geçirdi açıkça doğru söylemek gerekirse. İlk izlediğimden beri sürekli izlemek istiyorum. Tabii bunun nedeni şarkı seçimi de olabilir. Ama genel olarak Çok güzel bir fragman olduğunu söyleyebilirim ve film için beni umutlandırıyor. Videomuzu beğendiyseniz beğenip paylaşarak bize destek olmayı, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basıp bu sefer de beni DC fanboyu olduğum için eleştirebilirsiniz. Videolarımızdan daha fazlasını izlemek için abone olmayı unutmayın. Tüm sinema ve dizi haberleri için kafeinsiz.com Twitter ve Facebook hesaplarını takip edebilirsiniz. Ben Berkgün. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.